Karadeniz Ereğli Tarih Doğa ve Kültürünü Yaşatma Derneği olarak biz bu seriyi bin dokuz yüz doksan ve iki bin altı yıllarında bir defa yapmıştık. Bu defa tekrar, e, aradan geçen on altı yıl süre içerisinde tekrar yeni fotoğraflar birikti. Bir, biz bu fotoğraflardan tekrar her ne kadar bunlar sanal alemde bol miktarda dolaşmasına rağmen bir cesaretle dedik ki sizlerin, bizlerin torunlarına hediye edeceği bir albüm ortaya koyalım tekrar dedik. Elle tutulur, somut bir şey olsun ve inşallah şimdi sizin beğeninizi, beğeninize sunduğumuz, sunacağımız sergimizde görselleri sizle tanıştıracağız.
Çok değerli dostlar, e, evet, yeni dizayn ettiğimiz kültür merkezinde e, yeni bir e, açılış için geldik. Bu çok önemli bir olgu. E, Tarih Doğa Derneği gerçekten çok güzel bir çalışma yaptı. Ben e, gerçekten çok mutlu oldum. E, geleceğimize, nesillere e, çok büyük bir eser bırakmak üzere büyük bir hazırlık yapmışlar. Gerçekten müthiş bir olay. Ee, Ereğli halkı adına bütün yönetim kurulu üyelerini yürekten kutluyorum. Tarih Doğan'ın hazırladığı bu kitapçıkla geleceğe miras bırakmak, bu bundan daha önemli şeyler olamaz e, benim anlayışıma göre. O bakımdan gerçekten ben de çok mutlu oldum. Bu kitaplardan mutlaka herkesin alması lazım ve birbirlerine tavsiye etmesi lazım. Kütüphanenin en başında olması gereken, bir Ereğli'nin başında kütüphanesinde bekletmesi gereken önemli eserlerden biri. Ben bu ortamı hazırlayan arkadaşlarımıza e, şükranlarımı sunuyorum. Tarih Doğa Derneği'ni başarılı çalışmaları için kutluyorum. E, hayırlı uğurlu olsun diyorum.